Evet. Gördüğünüz üzere. Oyun çok saç çok saçma bir şekilde bitirdim. Ve devam. O ilk paketimi açacağım. Evet evet evet. O çok uzun video, çok uzun sürdüğü için. Sıfır cevher. Beleş o beleş. Para. Sıradan oyun. O sergi. İsme bak. İsminde hayır yok. İşte para ver bende. Bende para var. Tebrikler, tebrikler, evet. Oğlum. Şu, şu oyunu gördükçe FIFA'yı özlüyorum ya. <laughs> FIFA'yı istiyorum. <laughs> Reji mi? Şu oyun, şu oyunu gördükçe ve mekaniklerini hatırladıkça FIFA'yı özlüyorum. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Yani şu anlık bitiriyorum. Evet bitiriyorum. Evet. O, aslında video yeni başladı ama bitiriyorum. Ben FIFA oynamaya gidiyorum. Bu oyundan on kat daha iyi. PlayStation'da. Tabii ki. Oynayalım. Bu arada gerçek oyuncularla oynamıyoruz. Gerçek oyuncular bu kadar mal olamaz. <laughs> Olabilirmiş galiba. Profil fotoğrafına bak. Gerçek oyuncularla kesin ekipte bazı kişilerin fotoğraflarının. Oğlum gerçek oyuncularla değil. Oğlum bu oyun online değil. Bir dakika hatırlamam lazım bunu. Kafa topunda da böyleydi. Geç kardeşim geç. Geç diyorum sana. Ben Türk'üm kardeşim. Oğlum ağzını yüzünü kırarım senin ha. Sakın fazla yok. Ağzını yüzünü dağıtırım. Ben süper ötesi kaplan adam gibi adamlar takımı. Bunlar da goril maymun adam takımı. Ha, gamer dayı dayı bunlar dayı çay içen dayı. Allah şu topu. Allah Allah. Hop. Hakem faul. Senin ağzını yüzünü kıracağım. Al bakalım. Biraz daha hızlı vursaydım keşke. Lan salak. FIFA yapmaya çalışmışlar ama iğrenç olmuş. Ne? Ne? Nasıl bu kadar hızlı gol atabiliyorum? Baba gole bak. Gole bak gole. Adamın içinden geçmiş lan, bir dakika. Geber. <laughs> Adamı öldürüyorum abi.
İkinci gol. Vallahi çok pis atıyorum ha. Süperim. Kaplan adam gibi adamlar takımıyız. Bakın. Bunlar adam. Biz adam gibi adamız. Anladın mı? Siz değilsiniz o. <laughs> Benim takımım da olan herkes adam gibi adamdır. <clears throat> Geber bakalım. Oğlum var ya oğlum ben mis gibi oynuyor ya bu oyun. Onu da yeseydin yani. Köşe vurdu. Kasap. Kasap psikopat mısın? Siz mi? Bir taç. Birinci taç. Oğlum hakem bir akıllı ol lan. Adam öldü adam. Azizim kırmızı Allah topu. Ben de FIFA'da da böyleyim ha, hiç pas vermiyorum. Üçüncü gol. Ne birinci gol lan? Gerizekalı. Oyuna bak ya. Bu oyunda devam edebilirim bu arada. Kafa topundan daha eğlenceli lan bu. Aslında ben kafa topunu beceremiyorum. Bir de bu Ronaldo üç gol sıfır gol. <laughs> M F G'de ağzını yüzü. Geç kardeşim geç geç. Ağzına sıkıntı lan. Oğlum oğlum oynamayı öğren lan ilk önce oynamayı oynamayı. Futbolun Allah'ım şu koşuşa bak. Of! Gole benzeyen bir gol. Bu arada bu golü FIFA'da atamazsınız. Atarsınız da biraz zor. İşte FIFA'nın farkı da bu, futbola benziyor. Oğlum ben nerelerden gol atıyordum ta. Nereden atmıştım be golü? Ta nereden atmıştım? Bir vurmuştum, abanmıştım topa. Bu arada FIFA'da evet. <laughs> Uf, top yoktu be. <laughs> Oha! Nereye atıyorsun manyak? Uzasana keltoş. Keltoş babana koy. Oha uçtum adama. Adama kaymadım bile, uçtum.
Şurada da tuşlar otomatik. Salak gerizekalı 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 atamazsın ki, imkanı yok. Oo. Oo. Al bakalım. Lan. Efendim. Bir dakika. Gol attım yine tabii ki. Hala devam ediyor. Eş, gol yiyordum neredeyse. Zaman kaybettim ya. Video da pert oldu. Aslında pert olmadı. Ben bunu böyle de yayınlarım. Maç bitti. beş sıfır yendim adamları. Geç kardeşim, geç geç. Geç diyorum sana. Bu yirmi saat sonra. Şu tipi yeneceğim belliydi zaten. O böyle gördüğünüz gibi Türk'üm. O başka bir Türk daha varmış. Totan. Hmm. <laughs> Bu arada on sekizinci oldum ya. Hmm. Seviye yüksel. İkinci seviye oldum. beş cevher. üç, altı, sekiz. Tap tap. Luigi Türk. Ayakkabımı böyle değiştireceğim. Böyle bence daha beyne be. Ben ayakkabımı nasıl giyiyorum? Ya bana ayakkabı geldi. <laughs> Bana ayakkabı geldi. Ayakkabımı nasıl giyeceğim oğlum? Korkunç mu? Bir daha bakmak istiyorum bir dakika.
Özelleştirmek için oh. New town, old town. New town, old town, new town, old. Müşteriler çok pahalı. Tabii ki de Türkiye gidiyor. Evet. Oğlum böyle efsane olmadı mı? Böyle daha efsane. Turkish. Hindi lan oğlum, bir dakika, Hindi. Turkish. Birebir tabii ki. beşe beş mi olacak? Tek tek maç. Guest mi? Nasıl değişik değişik tipler görmek zorundayım ben herkese. Zorunda mıyım lan? Ha, zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Zorunda mı? Zorunda mıyım? Ha? Zorunda mıyım? Çoraplara bak, çorap, çorap. Rakip ayvayı yedin oğlum, karşında ben varım. Allah Allah! Gol bir. Evet, ağızlarını yüzlerini kırdım. Kete kule, kete kule. Abi o nasıl gol? Bir dakika, adama, benim adama odaklanın. O kadar. Ben, evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. FIFA oynamaya gidiyorum. Oyun da sarıyor he oynadıkça. Kaleci al. Oğlum adamı öldürüyoruz. Ben de öldüreyim sizi. Ha, yalnız ben abi de öldürürüm adamı. Ha, doğru. Oha, nereye atıyorum be? Kendi kalemi gol atacağım. Çok korktum.
Aban topa. Kardeşim aban topa dedim be. Gol. Gördüğünüz üzere ya şeyler hep uçarak atıyor. Uçarak olur. Kaleci de hiç iyi değil ha. Nasıl bir taç bir kaleci çıkardı. Nasıl hemen şey yap. He, ilk yarıymış tamam. Bir dakika, doksan dakika değil mi bir maç? Onu atsaydım artık mini futbol dışında oyun oynamazdım yani. Ben de böyle yaptım kardeşim. Öyle olmazsa böyle olur. Oğlum hep aklıma FIFA geliyor ya. FIFA'da ta sağ on kat daha büyük. Tabii FIFA oğlum, FIFA lan. FIFA on sekiz. FIFA on sekiz de gayet iyi. Yani. Oğlum aferin lan kaleci, kedi olalı bir fare tuttun. Oğlum FIFA'da hep böyle oluyor var ya. Atıyorum topu. Ya salak gibi kaydım. Hı. Hakeme bak. Tipinde hayır yok. Bu tabii faul der. Futbol oynuyoruz lan, futbol. Oha. Bu faul değil mi şimdi hakem? Bir dakika lan, Baba Pro King Kong. Deliyim. üç sıfır.
Ya kafayı yiyeceğim ya.